17 Kasım 2022 Perşembe, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videomuzun altında bulunan teşekkür butonu ile bize desteklerini gösteren herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. İzmir programında 7 koşu var. Sadece altılı dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, kısa vade 8 yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan isimler, 5 numaralı Lozan ve 9 numaralı Grand Treasure olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. AGF oran sıralamasındaki ilk 5 attan biri kazanıyor. Yarışta çok süratli bir tempo olacak. 1 numaralı Maratoncu ve 7 numaralı Sert Yıldırım, mutlaka liderliği isteyen isimlerdir. Bunların yanında, 6 numaralı Obrada ve 8 numaralı Black Phantom'da ayağına seri isimler olup, önlere baskı kurabilirler. 9 numaralı Grand Treasure ve 10 numaralı Gülnişan'da hafif süratli atlardır. Mutlaka ön grupta yarışı sürdürecekler. Bu grubun bekleme yapan tek ismi, 5 numaralı Lozan'dır. Öncelikle uzun zamandır yarışmayan grubun tek sprinter atı 5 numaralı Lozan'dan bahsedelim. Lozan bu gruptan üstün bir isimdir. Son 2 yılda toplamda 7-8 yarış koşan bu at, start probleminden dolayı kapasitesini ortaya koyamıyor. Daha önceki yarışlarında, startta çok fazla kalmadığı her yarışında iddialı olmuştur.
Bu yarış için yapmış olduğu hazırlıkları mükemmel diyebiliriz. Dinçlikte de çok iyi koşabilen Lozan, starttan 3-4 boy geç çıksa bile bu grubu kolaylıkla geçebilir. Lozan'ın start sorunu için görebildiğimiz tek değişiklik, bugün kapalı gözlük ve göz koruyucu ile yarışacak olmasıdır. Biz kuponlara ilk sıradan yazalım. Çünkü starttan çıktığı an yazamayanları üzecektir. İkinci sırada 1 numaralı maratoncuyu yazalım. Ağır kilo ile start alacak ve birden fazla süratli rakibi var. Fakat bu isim süratli rakiplerinden çok fazla etkilenmiyor. İyi çıkıp tutarak önde liderliği alabilecek sürate sahip olan maratoncu, bu mesafede bu rakiplere yakalanmadan bitirebilir. Kuponlarda mutlaka olması gerekir. 2 numaralı Ökehan ve 3 numaralı Akıncı, ön grup arkasın bekleme yapan isimlerdir. Maratoncu kilodan eksik koşar ve Lozan'da starttan çıkmazsa, bu atlardan biri kazanabilir. Bu atları da ihmal etmeyelim. Son olarak, 7 numaralı Sert Yıldırım'ı kuponlara işaretleyelim. Geçen sezon oldukça güzel bir seri yakalayan Sert Yıldırım, uzun zamandır form tutma aşamasındaydı. Son yarışı öncesi yapmış olduğu işini çok beğenmiştik. Son yarışında ise, uygun grupta liderliği alarak yarışmasına rağmen, ağır kilosundan etkilenmiş ve düzlükte rakiplerine cevap veremeden gerilemişti. O gün için aprantisinin teşviklerinin de yetersiz kaldığını söyleyebiliriz. Bugün ise 4'te 3 yaptığı binicisi Görkem Özçelik idaresinde yarışacak. Yapması gereken tek şey, maratoncunun kilodan etkilenip yavaşladığı anda liderliği almak ve geriden gelebilecek ataklara direnmek olacaktır. Sağlıklı bir Sert Yıldırım, bunu başarabilir. Son sıradan da olsa, kuponlarda bulundurmakta fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız 5, 1, 2, 3, 7 şeklindedir. İkinci ayak. 3 yaşlı Arapların, handikap 15 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan isimler, 2 numaralı Gürobası, 5 numaralı Güçalp ve 7 numaralı Nurbek olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genel olarak hafif kilolu atların kazandığını ve sürpriz sonuçlandığını söyleyebiliriz. Bu koşuda liderliği 12 numaralı Kleppe alacaktır. Çok süratli bir rakibi olmadığı için, rahatlıkla temposunu kurabilecektir. Kleppe'nin tek kum pist yarışı başarısız olsa da, bizce boş kaldığında bu pistte de çok etkili koşabilir. Çok hafif kilosuyla, bu rakiplere yakalanmadan çıktığı gibi bitirebilir. İlk sıradan 12 numaralı Kleppe'yi yazalım.
Daha sonra, Kleppe'yi yakın takip edecek isimler olan, 7 numaralı Nurbek, 1 numaralı Demir Bey ve 4 numaralı Çam Sakızı'nı yazalım. Form durumları iyi olan bu isimler, Kleppe'yi sıkıştırmadan ağır tempoda yarışı sürdürürse, geriden sprint yemeden yarışı iyi yerlerde bitireceklerdir. Kesinlikle bu atları da ihmal etmeyelim. Daha sonra, iyi hazırlıkları olan 9 numaralı Ateşbilek ve 10 numaralı Yalı Efes'ini yazalım. Bu atları bugünden itibaren takibe alalım. Bu tip gruplarda, lehine şartları yakaladıklarında mutlaka kazanır da isimlerini duyururlar. Son olarak, Ahmet Çelik idaresindeki Nakkaştepe'yi yazalım. Çok güven vermeyen bir yapısı olsa da, bugün Ahmet Çelik idaresinde farklı koşabilir. Biniciden dolayı son sıradan da olsa kuponlara eklemek gerekir. Günün riskli koşularından biri de burasıdır. Eğer daha rahat bir yarış izlemek isterseniz, düşünmeden burayı kapatabilirsiniz. Bizim bu koşu için rakamsal sıralamamız 12, 7, 1, 4, 9, 10, 6 şeklindedir. Üçüncü ayak. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının, şartlı 4 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan tek isim, 1 numaralı Genesis olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genel olarak AGF oranlarına göre ilk 4 attan biri kazanıyor. 6 numaralı Grimaldi, ilk yarışını kaçarak kazanmıştı. 1 numaralı Genesis ve 4 numaralı Raven da hafif süratli isimlerdir. 6 numaralı Grimaldi, pist ve mesafe ayırt etmeyecek bir pedigriye sahip. Bugün için iç kulvar avantajı ile yine liderliği alarak yarışırsa, çıktığı gibi bitirebilir. Aslında Rampoldi temsilcisinin, kaçak bir tay olmadığını, isterse her stilde başarılı koşabileceğini belirtelim. Yani günün şartlarına göre binicisi inisiyatif alarak konumlanırsa, her türlü başarılı olacaktır. Çim'de kazandı, bugün kumda eksik koşabilir düşünceniz olmasın. Kum pisti çimden daha iyi koşacağını düşünüyoruz. Bugün liderliği alsa da almasa da mutlaka iyi koşup kazanacağını düşünüyoruz. Günün bankosu olarak yazılabilir. Dördüncü ayak. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, kısa vade altı yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan bir at olmadı.
Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Genel olarak favorilerin kazandığını söyleyebiliriz. Nadiren 4. ya da 5. atlar kazanabiliyor. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. 3 numaralı Naldökenli ve 4 numaralı Taçsız Kral, mutlaka liderliği isteyecek olan süratli atlardır. Hafif süratli başka isimler de var fakat, liderlik mücadelesinin daha çok bu iki at arasında olacağını ve bu atların da tempoyu yüksek tutacaklarını düşünüyoruz. Bizim favorimiz, hatta tek tuttuğumuz isim, 4 numaralı Taçsız Kral olacaktır. Bu at, son kum pist yarışında aynı mesafede benzer rakiplerle yarıştı. O gün, süratli rakibinin ekürisi Naldöken Bey'i de vardı. Dolayısıyla Naldökenli, ekürisine fedai amaçlı yarışı biraz daha erken süratlendirmek istedi. Taçsız Kral'dan ısrarla liderliği aldı ve yarışı erken süratlendirdi. Taçsız Kral, buna rağmen temkinli gidip, uzun düzlük sprinti ile kazanmasını bilmişti. Formda bir Taçsız Kral, bu rakiplere kolay kolay geçit vermeyecektir. 2'de 2 yaptığı binicisi Müslüm Baydan idaresinde, bir kez daha kazanıp 3'te 3 yapmasını bekliyoruz. Günün bankosu olarak yazılabilir. 5. ayak. 2 yaşlı İngilizlerin maiden yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan isimler, 3 numaralı For My Son, 4 numaralı Green Red ve 9 numaralı Şeker Sultan olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Her türlü sonucun çıktığını söyleyebiliriz. 5 numaralı Hamid'in, son yarışında ön planda önerdiğimiz bir isimdi. Mükemmel idman durumunu yarışa taşırsa kazanır demiştik. Nitekim yarış içerisindeki kolay görüntüsü ile, her yerde kazanacağım dedi fakat rakiplerinden etkilenerek tam kapasite koşamadı. Düzgün ve rakiplerine yanaşmadan bir sprint yapabilse, çok rahat ve farklı şekilde kazanabilirdi. Bugün için yine benzer grupta benzer şartlarda yarışacak. Gerekirse liderliği de alabilecek olan Hamid'in, gücünü sahaya yansıtırsa bizce kolay kazanır. Alternatif banko olarak yazılabilir. 5 numaralı Hamid'in, aslında son yarışını izlersek bugün rahat kazanır izlenimi veriyor ve sağlam banko gibi duruyor. Fakat biz bu tayda en azından bir takı değişikliği beklerdik. Çünkü yarış içerisinde sağa sola kayma durumları var. İdaresi zor bir isim. Dil bağı veya kapalı gözlük bile takıyor olsa, düşünmeden banko önerecektik. Bu şartlarda herhangi bir değişiklik yokken, yine yarış içi bu aksilikler meydana gelirse, sağa sola savrulabilir veya rakibine faul yaparak geri plana atılabilir. Bu durumda bu gruptaki herhangi bir isme geçilebilir.
Bizce küçük ve misli kupon yapanlar, 5 numaralı Hamidini banko olarak değerlendirebilirler. Ancak sağlam kupon yapıp daha yüksek ikramiye hedefleyenler, buradaki tüm isimlere şans verip, Hamidi'nin hata yapmasını beklesinler. Biz iki bankomuz olduğu için, bu koşuyu hepsi işaretleyerek geçeceğiz. 6. ayak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 16 yarışı, 2200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda takı değişikliği yapan isimler, 3 numaralı Şen Akyüz ve 10 numaralı Grey Wolf olmuştur. Bu koşu şartlarının geçmiş zamanlardaki sonuçlarını inceledik. Yüksek ihtimalle birinci ve ikinci atlar kazanıyor. Nadiren çok sürpriz sonuçlar çıkabilmektedir. Bu koşuda liderliği 11 numaralı Doğu Bayezid alacaktır. Çok süratli bir rakibi olmadığı için, rahatlıkla temposunu kurabilir. Bu at, son yarışında Master Chef gibi süratli bir at ile inatlaşarak tempoyu belirlemiş ve inatçı yapısı ile kazanmasını bilmişti. Bugün hafifleyen kilosu ile, sertleşen rakiplerini geride bırakabilir. Bugün süratli bir rakibi yokken daha kolay kazanır diye düşünebilirsiniz. Fakat kazandığı yarıştan sonraki idmanlarında, önceki idmanları gibi aynı akıcılığı göremediğimiz için tek bırakmadığımızı belirtelim. Yaklaşık bir yıldır kazanamayan 7 numaralı Welborn, artık sene sonu geldiği için daha iddialı yarışlar çıkaracaktır. Yılda bir kazanacaksa, gününün yaklaştığını belirtelim. Bugün ihmal etmeyelim. 1 numaralı Çınar Bey, ağır kilo ile yarışacak olsa da, çok formda bir şekilde bu yarışa katılıyor. Bir de bir yaptığı binicisi Ali Yıldız idaresinde, mutlaka kuponlarda olmalıdır. 3 numaralı Şen Akyüz, yazılmadığında ceza kesen bir isim. Bugünkü şartlarda bir şansı hak ettiğini düşünüyoruz. Kuponlarda olmasında fayda vardır. Son olarak, 2 numaralı Zal'ın oğlunu yazalım. Son yarış performansları kötü olsa da, kalitesi ile bu grupta her zaman iddialı olabilecek durumdadır. Sağlam kuponlarda mutlaka olması gerekir. Bizim bu koşu için rakamsal sıralamamız 11, 7, 1, 3, 2 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz. Bu kez nostalji kısmında, sizleri 2015 yılına götüreceğiz. 2800 metre mesafeli, grup 1 çim pist yarışı olan Ankara koşusunu, 1 numaralı Buldum Bak, Selim Kaya idaresinde kazanmıştı. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Taylar box içinde ve start hakemi önüne girdiler. Start verildi ve Ankara koşusu başladı sayın yarışseverler. 5 numaralı Houdini rakiplerine göre yaklaşık 2-2,5 boy kadar, yine 10 numaralı İbra'da 2 boy kadar geç çıkış yapan safkanlar oldular. İlk viraj dönüldükten sonra 3 numaralı Flying Black AHS bir tempoda koşunun liderliğini aldı. Yaklaşık 2,5 boy farkla koşuyu sürüklemeye başladı. Hemen peşine 4 numaralı Güngör Baba takıldı. On hemen sağsına dış kulvardan 2 numaralı Büyük A hamle yapıyor üçüncülüğe. Onun bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde 1 numaralı Buldum Bak dördüncülüğe girdi. 2 boy kadar geride 7 numaralı Oğlum Berat beşinciliğe sokuldu. 2200 metre start yeri geçildi. Oğlum Berat'ın yaklaşık 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Houdini geliyor. Onun hemen bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde Fast Turtle. Bunun yaklaşık 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Kızılok. Bunun 4 boy kadar gerisinde 8 numaralı Zealous Line. Bunun da 2 boy gerisinde 2000 metre start yeri geçirirken 10 numaralı İbrahim grubun sonunda izliyorum. Yaklaşık 2 boy farklı liderliğini 3 numaralı Flying Black yine koruyor. Onun yaklaşık şimdi 1,5 boy kadar gerisine ikinciliğe 4 numaralı Güngör Baba'nın önüne hamle yapan 2 numaralı Büyük A geldi. Güngör Baba üçüncüde kaldı. 2,5 boy kadar geride. Dördüncüde 7 numaralı Oğlum Berat girmeye çalışıyor. Hemen bir boy kadar gerisinde 1 numaralı Buldum Bak 1600 metre start yeri geçirdi. 4 boy kadar geride 7 numaralı Oğlum Berat var. Houdini önlere sokuluyor. Ve koşunun son 1400 metre start yeri geçirirken 1,5 boy farklı lider 3 numaralı Flying Black koruyor. 2 numaralı Büyük Ağa'nın çabası var. Bunun bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Güngör Baba. Bunun 2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Houdini, onun bir boy kadar gerisinde 1 numaralı Buldum Bak. 2 boy kadar geride 7 numaralı Oğlum Berat'ın uğraşlarını izliyorum. Dışında 6 numaralı Kızılok 1200 geçirdi. 2,5 boy kadar geride 9 numaralı Fast Turtle, 4 boy kadar geride 8 numaralı Zealous Line, 2,5 boy kadar geride 10 numaralı İbra sırasıyla koşunun son 1000 metre start yeri geçirdi. 1,5 boy farklı liderliği 3 numaralı Flying Black koruyor. 2 numaralı Büyük Han'ın temposunu artırdığını izliyorum. Bir boy kadar geride yine 4 numaralı Güngör Baba, onun 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Huduni, içinde 1 numaralı Buldum Bak, onun da 2 boy kadar gerisine 7 numaralı Oğlum Berat geliyor. Dışında da 6 numaralı Kızılok 2 boy kadar geride 9 numaralı Fast Turtle. Koşunun son 600'ü geçirmek üzere dış kulvarda 2 numaralı Büyük Han geldi. Flying Black'i yakaladı, 1 boy kadar geride 4 numaralı Güngör Baba içeriden 1 numaralı Buldum Bak. Güngör Baba'nın hemen ensesine yapışıyor. Dışarıdan içeriye girmeye çalışan da Oğlum Berat var. Viraj dönüldü orta kulvardan Güngör Baba liderliği almaya çalışıyor. Aralarından 1 numaralı Buldum Bak çıktı. İç kulvardan da 7 numaralı Oğlum Berat geliyor. Koşunun son 200'ü geçirdi. Taylar birbirlerine de aynaya da adeta fokuslandılar. Orta kulvardan liderliği almaya çalışıyor. Buldum Bak İçeriden geliyor Oğlum Berat, dışarıda Güngör Baba. Buldum Bak az farkla lider, dışarıdan Güngör Baba, içeriden Oğlum Berat geliyor Ankara koşusunu. 1 numaralı Buldum Bak kazanıyor. 7 numaralı Oğlum Berat ikinci, 4 numaralı Güngör Baba üçüncü oldu. Koşunun dördüncüsü de 10 numaralı İbra. Evet sayın yarışseverler, klasik Ankara koşusunu 1 numaralı Buldum Bak Selim Kaya ile kazandı.